Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde çöpten karton toplarken görüntülenen yaşlı bir adamın videosu sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. CHP'li Muharrem İnce videoyu "Türkiye'nin gerçek gündemi budur, açlık ve yoksulluk" notuyla paylaşarak dikkat çekti. Ancak olayın perde arkası bambaşka bir gerçeği ortaya çıkardı. Görüntülerdeki kişinin 83 yaşındaki Sefer Karaaslan olduğu belirlendi. Karaaslan'ın uzun yıllar Almanya'da çalıştığı, şu anda hem Almanya'dan hem de Türkiye'den emekli maaşı aldığı ortaya çıktı. Ayrıca Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Yaşlı Destek Merkezi tarafından da düzenli olarak takip edildiği, kendisine ait birden fazla mülkü bulunduğu tespit edildi. Yaklaşık 35 yıl Almanya'da çalışan Karaaslan, görüntülerin yanlış anlaşıldığını belirterek "Ben çalışmayı seviyorum, çalışmasam rahat edemem, çalışmak haram mı?" dedi. Karaaslan'ın oğlu Şevki Karaaslan, babasının durumu hakkında açıklama yaparak sosyal medyada oluşturulan algının gerçeği yansıtmadığını söyledi.
Evet, ne yapıyor? Benim babamın durumu bu. Babam her şeyi söylediği gibi doğru şekilde söylemiş. Aklı zaten yerinde. Bir sıkıntısı yok. Babam Almanya'dan emekli. Emekli maaşı var. Ama babam boş durmamak için bu işi yaptığını söylüyor. Biz bunu bırakmak istettirdik ama babam bu işi canı sıkıldığı için, ihtiyacı da yok. Canı sıkıldığı için bu işi yapıyor. Çalışmak istiyorsun değil mi baba?
Çalışmak istiyorum ben.
Sorunda biz bunu durdurmak istedik. Doktora da götürdük. Doktor da dedi ki sağlıklı dedi. Soruları nöroloji doktoruyla ben görüştüm. Dedim ki yatıralım dedim. Durumu nasıl? Durumuna baktı, inceledi. Bir sorun yok dedi. Ama dedik durumu bu. Canı sıkılıyor. Karton topluyor.
Ben Almanya'da çalıştım. Ben 30-40 sene çalıştım. Oradan maaş alıyorum. Burada da hastanede, ameliyathanede çalışıyordum. Müracaat ettim. Buradan da alıyorum. Ya vakit geçiremiyorum. Ne yapayım ben? Vakit geçiremiyorum. Çalıştığım zaman rahatım. Güzel uykuda uyuyorum. Ama bir gün çalışmayayım, rahat edemiyorum. Çalışmak haram mı yani? Çalışmak haram mı sayılır? Devlet gibi görünüyor.